Hi dear friends, welcome to our English lesson. In this video we are going to do some exercises about likes and dislikes. Let's look at the first exercise. In this exercise, firstly, we will complete the chart with the information about ourselves, and then we will write some sentences using like and dislike. Let's start. Evet arkadaşlar, bu videoda öncelikle bize verilen tabloya bakarak kimlerin neyi sevmediğini bulalım. Daha sonra da kendimize göre chart'ı, tabloyu doldurup daha sonra da tabloya bakarak like ve dislike kelimelerini kullanarak cümleler yapalım. Film türlerini görüyorsunuz. Romantic movies, romantik filmler, action movies, aksiyon filmleri, horror movies, korku filmleri, comedy movies de komedi filmleriydi. Bakıyoruz şimdi. Matt aksiyon filmlerini seviyormuş, komedi filmlerini de seviyormuş, korku ve romantik filmleri sevmiyormuş. Linda'ya bakalım. Linda da romantik filmleri ve korku filmlerini seviyormuş, aksiyon ve komedi filmlerini sevmiyormuş. Sue ve Harry ise romantik filmleri ve komedi filmlerini sevmiyormuş, aksiyon ve korku filmlerini seviyormuş. Cümle kurmamız gerektiği için ben de tabloyu kendime göre doldurayım. Bu şekilde yaptım. You bölümü içinde korku filmini ve komedi filmini tik koydum. Romantik filmlere ve aksiyon filmlerine de çarpı koydum. Cümlelerimizi yapmaya başlayalım. Örnekte diyor ki Matt likes action movies. Matt aksiyon filmlerini sever. Evet, tabloda görmüştük. Matt aksiyon filmlerini seviyordu. Sue and Harry dislike ya da don't like romantic movies. Sue ve Harry de romantik filmleri sevmiyordu. İsterseniz dislike kullanabiliyordunuz. İsterseniz de don't like kullanabiliyordunuz. Sue ve Harry iki kişi olduğu için, yani they diyebileceğimiz için don't ekini kullandık. Diğerlerini de biz yapalım beraber. Matt likes comedy Komedi filmlerini seviyordu. Ne yaptık burada? Hatırlayalım like and dislike konusunu. Eğer öznem he, she, it ise like fiiline s takısı getiriyordum. I, you, we, they'den herhangi biri ise de like'ı olduğu gibi yazıyordum. Yalın halinde yani. Matt, bir de Matt'in sevmediğini yazalım. Matt dislikes horror movies. Matt romantik filmleri ya da korku filmlerini sevmiyordu. İster dislike diyebiliyorduk, ister don't like ya da doesn't like diyebiliyorduk. Farkı ne? Dislike kullanacaksak bu bir fiil olduğu için, Matt de he olduğu için s takısı getirmemiz gerekiyor. Ama doesn't like yapacaksak olumsuz yaptığımız için zaten like'ı yalın halinde yazıyoruz. Neden doesn't like yaptık? Çünkü Matt he zamirine denk geldiği için. Üçüncü örneğe bakıyorum şimdi. Linda'nın sevdiği bir film türünü yazalım öncelikle. Linda likes romantic movies and horror movies. Linda romantik filmleri ve korku filmlerini seviyordu. Yine Linda she zamiri olduğu için like'a s takısı getirdik. Bir de sevmediğini yazalım. Bu sefer ne yapacağız? Dislikes ya da doesn't like kullanacağız. Linda dislikes or doesn't like action movies or Linda komedi filmlerini ya da aksiyon filmlerini sevmiyordu. Sue and Harry, Sue ve Harry'nin sevdiğini yazalım öncelikle. Like action movies and horror movies. Sue and Harry iki kişi oldukları için, çoğul bir özne oldukları için like'ı base formunda yani yalın halinde yazdık. Sue and Harry dislike ya da don't like. Sue ve Harry komedi filmlerini sevmiyorlar. Yine iki kişi oldukları için, çoğul bir özne olduğu için dislike'ı yalın halinde yazdık. Herhangi bir s takısı getirmedik ve yine aynı nedenden dolayı doesn't like değil don't like kullandık. İki kişi oldukları için. I don't like romantic movies ve I like horror movies şeklinde doldurabiliriz. Bu alıştırmamız bu şekildeydi. Bu alıştırmada ise bize yukarıda bazı kelimeler verilmiş. Biz de aşağıdaki cümlelere uygun olan kelimeleri yerleştireceğiz.
B'ye bakalım hemen. Funny kullanmış zaten. I love comedy movies. I think they are funny. Komedi filmlerini severim. Bence onlar eğlenceli demiş. Biz de boring, sıkıcı, tiring, yorucu, exciting, heyecan verici, relaxing, rahatlatıcı ya da frightening, korkutucu kelimelerini kullanarak diğer cümlelerimizi tamamlayacağız. She doesn't like horror movies. O korku filmlerini sevmez. She thinks they are, korku filmlerini sevmezse ne diyebiliriz buraya? Frightening, korkutucu kelimesini kullanabiliriz. She doesn't like horror movies. She thinks they are frightening. İkiye bakalım. My brother hates reading fiction books. Erkek kardeşim kurgu kitapları okumaktan nefret eder. He thinks they are, ne diyebiliriz burada? Sevmiyorsa o kitap türünü okumayı sıkıcı buluyordur. Boring. He thinks they are boring. O sıkıcı olduğunu düşünüyor. Üçe baktım. He hates cleaning the house. Evi temizlemekten nefret eder. He thinks it is, ne olabilir? Yorucu olduğunu düşündüğü için temizlemekten nefret edebilir. O yüzden de buraya ne yazabiliriz? Tiring yazabiliriz. Children love going to the fun fair. Çocuklar Luna Park'a gitmeyi sever. They think it is, heyecan verici olduğunu düşündükleri için Luna Park'a gitmeyi severler diyebiliriz. Exciting. We enjoy going on holiday. Biz tatile gitmeyi severiz. We think it is relaxing, rahatlatıcı olduğunu düşünüyoruz şeklinde kelimelerimizi getirebiliriz. Okay, dear friends, in this video we revised likes and dislikes. Enough for this video. See you soon in the next videos. Take care.